Şimdi ben buraya gelmeden önce lezzet ekibine sordum. Somer Sivrioğlu ile ilgili en çok ne aranıyor diye. En çok ne aranıyor tahmininiz var mı?
Şimdi ilk olarak şef olmadan önce aşçı olmayı öğrenmeleri lazım.
Hı hı.
İkisi ayrı şeyler.
Siz programda bir yemek pişiriyorsunuz ve akşam o tarif şov yapıyor. <laughs>
Matematik hesabınız güçlü olacak. Kanunları bileceksiniz. Anneme, anne bu çorbanın asidesi çok fazla oldu, ağzıma terlik fırlattı diyor. Biz Efendi'yi Avustralya'da 2007 yılında açtık. Benim ilk restoranım Avustralya'daki. Benim için yemek birilerine yapılan bir şeydir.
Hı hı.
Türkiye'de tulumbadan daha çok churros satılıyor sizin yüzünüzden. <laughs> Herkes churros'un ne olduğunu öğrendi.
Herkese merhaba, ben Başak Okşak. Şu an MasterChef'in stüdyosundayız. Yanımda hepinizin çok sevdiği bir şef var. Somer Sivrioğlu ile birlikteyiz. Nasılsınız?
Çok iyiyim Başak Hanım. Sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi benim en çok merak ettiğim şey, bütün sevdiğim ve çok iyi yemek yaptığını düşündüğüm şefler evde kendine sadece menemen pişiriyor. Bu neden böyle ve siz ne pişiriyorsunuz evde kendinize?
<laughs> Yani ben menemen bile çok az pişiriyorum açıkçası. Yalnız yaşadığım için çocuklarım bazen geliyor benimle kalıyor.
Hı
Onlar kaldıkları zaman onlara yemek yapıyorum ama tek başıma olduğumda zaten genelde her gün buradayız.
hı
Şu anda kulisteyiz ama mesela çekim devam ediyor. Yani günde 12-14 saat çekimdeyiz. O yüzden zaten burada yemek yemiş oluyoruz. Buranın haricinde de pek yemek yemiyorum. Pek çok insan bana diyor ki sen nasıl bu kadar iştahlı yemek yiyebiliyorsun?
hı hı. <laughs>
Çünkü genelde tek yediğim yemek burada herkesin gözü önünde oluyor. Evde öyle çok fazla bir şey yok. Genelde güzel bir tereyağı, güzel bir ekmeğim olur. Güzel bir iki tane peynirim olur. Öyle hafif bir aperatif sabah kalktığımda eğer canım isterse veya o gün evdeysem kendime tost falan yaparım. Yani öyle çok evde oturup da benim için yemek birilerine yapılan bir şeydir.
Hı hı.
Kendi kendime oturup da çok fazla yemek yapmam yani.
Yani tek başınızayken evde yemek pişirmiyorsunuz. Böyle söyleyebilir miyiz?
Ya çok tek başıma yani zaten çok tek başıma kaldığımda gidip uyuyorum zaten evde. Onun haricinde <laughs> çok öyle tek başına evde zaman geçirebilecek bir zamanım da olmuyor. Çünkü genelde haftada bir gün izinli günümüz oluyor. Onda da arkadaşlarımla, sosyal çevremle veya işle geçiyor.
Hı hı.
Restoranda geçiyor. O yüzden çok fazla evde oturup da şöyle dinlenecek zamanım olmuyor.
Peki İstanbul'daki favori restoranlarınız nereler?
Kendi restoranım hariç. <laughs> Adana Ocakbaşı'nı çok seviyorum ben.
<laughs> Hı hı.
Ocakbaşı, Kurtuluş'taki Adana Ocakbaşı en çok gittiğim, yani 2 haftada bir mutlaka gittiğim restoranlardan biri. Ben Fenerbahçe'de Kalamış'ta oturuyorum. Bedri Usta'ya çok gidiyorum. Hem çok sevdiğimiz bir dostumuz hem de Bedri Usta'nın özellikle tavuk kanadına bayılıyorum.
Hı hı.
Bedri Usta'ya çok gidiyorum orada olduğum zaman. Onun haricinde Nazende'yi çok seviyorum. Caddedeki Nazende'yi çok beğendiğim restoranlardan biri.
Hı hı.
Genelde off günüm olursa biraz daha Kadıköy civarında oluyorum. Oradaki pek çok MasterChef yarışmacımız orada yerler açtı biliyorsunuz.
Hı hı.
Çoğu da çok başarılı. Mesela Milan'ın burgerini çok beğeniyorum. Dilara'nın İtalyan yemeklerini, makarnalarını çok beğeniyorum. Kızıl Sakal'ın sandviçlerini yemeye Kadıköy'e iniyorum.
Ne kadar çok var gerçekten.
Çok var ve daha bugün yeni Kızıl Sakal Ataşehir'deki ikinci şubesini açtı.
Hı hı.
Onlarla gurur duyuyoruz. Onlara gidip ziyaret ediyorum. Onlarca çok sevdiğim arkadaşlarım daha Lüks dediğimiz restoranları var.
Hı
Neolokal benim İstanbul'daki o segmentteki en sevdiğim restoranlardan biri.
Çok güzel gerçekten.
Neolokal Maksut'un yemeklerine bayılıyorum. Aynı zamanda Maksut'un Foxy'sinde de yemek yemeyi seviyorum.
<laughs> Çok güzel. Şimdi ben buraya gelmeden önce lezzet ekibine sordum. Somer Sivrioğlu ile ilgili en çok ne aranıyor diye. En çok ne aranıyor tahmininiz var mı?
Var ama ben söylemeyeyim. Siz söyleyin.
Tarzınız, kıyafetleriniz gerçekten öyle.
Ha, sağ olsun. Evet, sağ olun.
Somer Sivrioğlu nereden <laughs> giyiniyor? En çok aranan şey buydu. Sizce neden tarzınız bu kadar konuşuluyor?
Ya bir kere ilk başlarken ilk senelerde iri ve şişman bir adam olduğum için kıyafet bulmakta çok zorlanıyordum Türkiye'de. Avustralya'da, Amerika'da rahat ediyorum da Türkiye'de pek o kadar benim kadar çok fazla iri olmadığı için. O yüzden kendime zaten çok sevdiğim bir tarz geliştirdim. Yani Uzak Doğu'yu çok seviyorum ben.
Hı hı.
Kimono çok seviyorum.
Hı hı.
Kimonoyu bayağı Türkiye literatürüne soktuk artık. Yani beach club'lara falan gittiniz mi mutlaka köşede bir kimonocu oluyor. Erkekler de bayağı bir kimono giymeye başladılar. Ama ben vazgeçtim ondan sonra. Dedim ki artık 6 seneden sonra kimono yeter.
Çok güzel görünüyor bence.
Yine birkaç tane, çok sağ olun, çok teşekkürler. Yine birkaç tane var kullandığım ama daha çok kimonodan daha fazla, daha çok sokak stili tarzı giyiniyorum. Bünyamin benim çok yakın arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım ve işini çok beğeniyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin dünya çapındaki en önemli sokak, lüks sokak stili mağazalarının markasının sahibi. Onlarla beraber çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Onların markalarını çok kullanıyorum. Kendi kullandığım başka diğer markalar da var. Bana özel dikim yapan sponsorlarımız var. Belli bir tarzım vardı zaten. Bir de zaten çok ciddi bir ayakkabı merakım var biliyorsunuz. Yaklaşık 250 çift spor ayakkabım var.
Öyle mi?
Evet, evde müze gibi <laughs> dizili. Burada kuliste de var aslında. Bazılarını buraya da getiriyoruz ama çok ciddi bir sneaker merakım var. Sneakerhead dediklerinde yani çıkan koleksiyonları topluyorum. Özel sneakerlarımı mutlaka kullanıyorum. Sneaker, küpe çok seviyorum.
Neden merak edildiğini şimdi anladım ben.
Takı, takı çok seviyorum. Saat merakım var. O yüzden insanların dikkatini çekiyor herhalde.
Şimdi benim en çok merak ettiğim soru, bunu diğer kıymetli şeflerimize de sormuştum. Mehmet Şef'e ve Danilo Şef'e.
Hı hı.
Lezzet.com.tr'de o kadar çok burada çıkan tarif aranıyor ki siz programda bir yemek pişiriyorsunuz ve akşam o tarif şov yapıyor.
Hı hı.
<laughs> Bunun nedeni ne? Yani yemek kültürüne nasıl bir etkisi oldu? Türkiye'deki bazı algıları değiştirdi mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben biliyorsunuz 7 sene önce ilk MasterChef'ten beri, Mehmet'le beraber ilk MasterChef'ten beri buradayız.
Hı hı.
Ben ilk geldiğimde şaşırmıştım. Çünkü ben Türkiye'de gerçekten yemek kültürünün 7 sene önce düşündüğümden çok daha ileri olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Fakat şunu gördüm, yani kendi yöremizin yemeğini iyi biliyoruz ama değil yabancı mutfaklar, diğer yörelerin yemeklerine bile çok hakim değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Yani Antepli Antep yemeğini çok iyi biliyor ama diğer yöreleri bilmiyor. Egeli Ege mutfağını çok iyi biliyor ama kebabı ve diğer şeyleri çok bilmiyor. Bence biz o köprüyü kapamada çok ciddi bir mesafe kaydettik. İnsanlar değişik yörelerin değişik yemeklerini öğrendiler. Yani Egeliler Doğu'yu öğrenirken Doğu'da Batı'yı öğrendi.
Onun üzerine uluslararası mutfakta bir kere benim en gıcık olduğum, herkes bilir zaten, söylem dünya mutfağıdır. Çünkü dünya mutfağı deyince mesela şefler der ki ben dünya mutfağı çalışıyorum.
Evet.
Ben de diyorum ki yani zaten Jüpiter mutfağı çok gaz yapar. Yani bütün tamamen bir gaz bulutu olduğu için dünya mutfağına sabit kalmak da iyi, çok mantıklı diyorum.
<chuckles> Haklısınız, evet. <chuckles>
Uluslararası mutfak olarak onu değiştirmeye çalışıyorum. Mesela Asya mutfağı deniyor. Ben de diyorum ki Asya mutfağı diye bir şey yok yani. Asya'da 30 küsür ülke var. Daha bile fazla belki. 30 ülkenin de ayrı mutfakları, ayrı farklılıkları var. Ayrıca kendi içinde bile yani Çin mutfağı diye bile bir şey yok. Çin'in 7 bölgesinin 7 farklı mutfağı var.
Hı hı.
Etkilendikleri alanlara bakılırsa aynı Türk mutfağında olduğu gibi yani Türk mutfağı dediğimiz zaman Doğu mutfağı çok farklıdır, Ege farklıdır, Karadeniz farklıdır, Akdeniz farklıdır. Orta Anadolu bile çok daha farklı bir mutfaktır. Bunun gibi yani başkalarından kendi mutfağımız adına saygı duyulmasını istiyorsak yurt dışında diğerlerinin mutfağına da saygı duymamız gerektiğine inanıyorum.
Evet. Hı hı.
Bu konuda bence insanlar çok şey öğrendiler. Artık insanlar risotto'nun ne olduğunu biliyorlar.
Kesinlikle.
Danilo da sağ olsun.
<chuckles>
Paella'nın ne olduğunu biliyorlar. Geçen gün hatta bir arkadaşım diyordu ki artık yani Türkiye'de tulumbadan daha çok churros satılıyor sizin yüzünüzden <laughs> diyordu.
<chuckles>
Herkes churros'un ne olduğunu öğrendi. Hem uluslararası mutfakta bilinen yemeklerde hem de çok bilinmeyen geleneksel Türk mutfağı, Anadolu mutfağı yemeklerinin öne çıkmasında dediğiniz doğru, ciddi bir katkımız olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Şimdi Danilo'ya aynı soruyu sordum da o da dedi ki ev hanımları blanch etmek diyor. Artık haklı çünkü çok ilginç şeyler aranmaya başladı.
Doğru.
Bu da benim çok dikkatimi çeken bir şey.
Geçen gün genç bir izleyicimiz şey yazmış. Anneme, anne bu çorbanın asidesi çok fazla oldu, ağzıma terlik fırlattı diyor.
<laughs>
<laughs>
Her doğruyu her yerde söylemeyin arkadaşlar. Peki burada sürekli anlattığınızı biliyorum ama gerçekten şef olmak isteyen genç bir arkadaşımıza önerileriniz ne olur? Ama en gerçekçi haliyle, çünkü sadece güzel yemek pişirmek değil mevzu.
Hmm,
Şef restoranlarında da ben de sıkça rastlıyorum. Çok güzel yemek pişirebiliyorlar ama iletişim kuramıyorlar. Personeli yönetemiyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? 6 ay sonra çektiğimiz o restoran artık hayatta olmuyor.
Evet.
Ne önerirsiniz bu konuda?
Şimdi ilk olarak şef olmadan önce aşçı olmayı öğrenmeleri lazım.
Hı hı.
İkisi ayrı şeyler. Aşçı iyi yani yemeği profesyonel olarak pişiren kişidir.
Hı hı.
Şef mutfağı idare eden, aynı bir orkestra şefi gibi nasıl müzisyenleri idare ediyorsa her orkestra şefi de birkaç enstrüman bilir.
Hı hı.
Her enstrümanı bilmese bile bütün o ahengi sağlamayı çok iyi bilir.
Hı hı.
Onun gibi biz şefler de sadece yemek pişirmiyoruz.
Evet.
Bir de çok bütün aşçıları idare etmeyi biliyoruz.
Bunu yapamıyorsanız zaten restoran açmamanız lazım. Yani iyi yemek pişiriyorum diye restoran açmak, iyi araba kullanıyorum diye Formula 1 yarışçısı olmaya benzer yani.
Evet. Kesinlikle.
İkisinin arasında çok ciddi bir fark var. Bir restoran açıyorsanız işin ekonomisini bileceksiniz, işletmesini bileceksiniz, halkla ilişkilerini bileceksiniz, personel yönetimini bileceksiniz.
Hı hı.
Bütün bunları mübayayı bileceksiniz, matematik hesabınız güçlü olacak, kanunları bileceksiniz. Yani şefliğin dışında yapılması gereken çok fazla şey var. O yüzden idealist arkadaşlarıma çok saygı duyuyorum. Fakat iyi araştırmaları gerekir. Çünkü ciddi de bir birikimle girmeleri gerekiyor. Özellikle yatırımcıları yoksa, yatırımcılar varsa da kendi kariyerlerini baltalarlar zaten. O yüzden iyi araştırmak lazım. Yani ben oldum deyip de restoran açmak çok mantıklı bir yaklaşım değil. İyi bir aşçı olmak önemli olan.
Evet.
Başta mutlaka çile çekeceksiniz. Ben diyorum ki çileyi nerede çektiğinize dikkat edin.
Hı hı.
Eğer isteğiniz uluslararası çapta bir şeyler yapmaksa mutlaka yabancı dil öğrenin. Artık benim şeflere ilk söylediğim yemekten yemeği önerirken aynı zamanda yabancı bir dil, tercihen İngilizce.
Hı hı.
Çünkü mutfağın dili eskiden Fransızcaydı, artık İngilizce. Dünyada yemeğimizi tanıtabilecek kadar İngilizcenizin olması sizi bambaşka yerlere koyar. Çünkü bizim mesleğimizin en güzel taraflarından biri her yerde çalışabilirsiniz. Ve bizim meslekte torpil olmaz. Yani torpille aşçı olunmaz.
Kesinlikle.
İyi yemek yapıyorsan yapıyorsun, yapmıyorsan yapamıyorsundur. O yüzden torpille hiçbir aşçı meslekte ilerleyemez.
Olmaz. Yani zaten ilerleyemez. Esas olan lezzet bir şekilde ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Yani
O yüzden gerçekten iyiyseniz zaten yükselirsiniz. Ama işin bir de çilehane kısmı var.
hı hı.
Zaten bizim ahilik geleneğinde de var bu. Yani Mevlevi mutfağına da baktığınız zaman çilehane hep mutfakta başlıyor, mutfakta bitiyor.
Evet.
Onu bir çekeceksiniz. Yani bu işin stajı, o bu işin eğitimi ve de yemek mutfakta öğrenilir. Ben kendim çok eğitime önem veren birisi olarak, kendim de eğitimli birisi olarak gastronomi eğitimine kesinlikle inanıyorum. Ama eğer akademisyen olmayacaksanız 2 yıllık gastronomi eğitiminin fazlasıyla yeterli olduğunu düşünüyorum. Akademisyen olacaksanız tabii ki devam edin. Master'ını da yapın, devam edin. Fakat eğer yemek ya ben mutfağa girmek için 2 yıllık aşçılık eğitimi veya 2 yıllık gastronomi eğitimi, temel eğitim fazlasıyla yeterli.
Yemek yapmak için diyorsunuz, değil mi? Evet. Hı hı.
Onun haricinde gidin mutfaklarda deneyim kazanın. Gidebiliyorsanız yurt dışına gidin. Yurt dışında kendinizi gösterin.
Hı hı.
Oradaki diğer kültürleri öğrenin. Çünkü çok şanslı bir mesleğimiz var. Yani yurt dışında çalışabileceğimiz bir iş.
Evet. Sınırlı mesleklerden biri.
Bütün dünyada geçerli. Benim pek çok arkadaşım var. Biz Avustralya'ya çok gelenler oldu mesela. İngilizce çok iyi olmamasına rağmen bizde çalışıp daha sonra başka restoranlara gittiler ve başarılı oldular. Oradan İspanya'ya gidenler oldu mesela. Hiç İspanyolca bilmeden. Gene gidip mutfaklarda çalıştılar. Kendilerini geliştirdiler. O yüzden öyle bir avantajı olan bir mesleğimiz var.
Hı hı.
Bu avantajı da kullanın eğer yapabiliyorsanız, becerebiliyorsanız. Çünkü o çileyi zaten çekeceksiniz. Türkiye'de de olsanız az para kazanacaksınız. Yurt dışına da gitseniz az para kazanacaksınız. Sürünecekseniz yurt dışında sürünün.
Ne aradığınıza bağlı bir şey.
Evet, tabii ki ne aradığınıza, amaçlarınıza bağlı. Ama tabii sonuçta mutlaka dönün ülkenize ve ülkenizde kendi mutfağımızın gelişmesine katkı sağlayın.
Peki son olarak Efendi'ye gelmek istiyorum. Ben sizin restoranınızda daha önce hiç yemek yemedim. Çok ayıp ama bugün gideceğim çekimden sonra. Çok merak ediyorum.
İnşallah bekliyoruz.
<laughs> Menüyü neye göre oluşturdunuz ve restoranın nasıl bir hikayesi var? Adı neden Efendi?
Tabii ki. Biz Efendi'yi Avustralya'da 2007 yılında açtık. Benim ilk restoranım Avustralya'daki. Kendi açtım.
Hı hı.
Daha önce ben restoran gruplarının üst düzey yöneticiliğini yapıyordum ve danışmanlıklarını yapıyordum. Yani yaklaşık Efendi'yi açmadan önce 40-50'ye yakın restoran açtım. Ama kendi sermayemle açtım. İlk restoranım Efendi.
Hı hı.
Daha sonra Anason, Maydanoz, Baharat açıldı. Şimdi Efendi gerçi 2021'de pandemiden sonra şu andaki şubesini kapadık. Çok özel bir lokasyonda, Sydney'de yeni bir balık pazarı yapılıyor. Çok önemli bir turistik lokasyonda. Orada 700 metrekare üzerinde yeni bir Efendi açıyoruz.
Hı.
Önümüzdeki sene zamanımın büyük bir kısmını o alacak gibi gözüküyor.
Hmm.
Ekibimizle birlikte şu anda inşaatına başladık. Fakat İstanbul'da açmamın sebebi 2-3 yıl direndim aslında. İstanbul restoran açmak için kolay bir yer değil.
Çok zor bir yer.
Bir kere çok açık söyleyeceğim. Müşteri ne istediğini çok iyi bilmiyor. Özellikle şef restoranları konusunda öyle bir talep yok. Yani daha çok şef restoranı açılsın. Bizim yemek kültürümüz kebapçı, balık. Daha çok yani balık dışarıda yeriz, perdeler kokmasın diye. Kebabı dışarıda yeriz, mangal yapmak zor olduğu için. Pideyi dışarıda yeriz, evde taş fırınımız olmadığı için. Daha çok ihtiyaçtan gelen bir lokanta kültürümüz var bizim. Veya evden uzaktaysak esnaf lokantalarında yemek yeriz.
Hı hı.
Restorancılık Türkiye'de zaten çok yeni bir olgu ve çok küçük bir zümreye hitap eden bir olgu. O zümre bile çok iyi bilmiyor. Gerçi yavaş yavaş artık bilgileniyorlar ama fakat tabii bu uluslararası değerlendirme kuruluşlarının gelmesiyle, yurt dışında yaşayan şeflerin çoğalmasıyla, şefliğin daha üst seviye bir meslek olarak görülmeye başlamasıyla ve gençlerin, eğitimli gençlerin de buna rağbet etmesiyle yavaş yavaş şef restoranları da açılmaya başlandı. Fakat çok zor bir pazar.
Hı hı.
Yani müşteri hem çok bilinçli değil hem de çok iyi bildiğini düşünüyor. Bizim ülkede herkes yemek yapmayı, futbolu ve politikayı herkesten iyi bilir mesela.
Son dönemde çok daha fazla arttı.
Evet.
Payınız da büyük biliyorsunuz.
<laughs> Evet, evet. Biz de bunun bir paydaşıyız ama en azından doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Efendi'nin yemeklerine gelince Efendi Avustralya'daki de çok ulaşılabilir bir restoran. Bizim fiyatlarımız da öyle, yaptığımız yemekler de öyle.
Hı hı.
Anadolu mutfağı fakat benim yorumum, benim restoranım. Yani ben nasıl yemeği seviyorsam yemeğimi de öyle yapıyorum. O yüzden pek çok insan diyor ki işte biz mesela aslan balığından bir analı kızlı yaptık.
Hı hı.
Pek çok Malatyalılar, Antepliler geldi. Analı kızlı böyle olmaz. Ben dedim ki böyle olmadığı için ben öyle yapıyorum zaten.
<laughs> Ya, evet.
Yani analı kızlı gelip Antep'te de Malatya'da da gayet güzel yiyoruz.
<laughs>
Bu benimki yani aslan balığı kullanıyorum. Doğaya fayda sağlıyor aslan balığı çünkü biliyorsunuz çok tüketen bir balık.
Deniz altındaki diğer balık yumurtalarıyla beslendiği için zararlı bir balık. O yüzden onun mümkün olduğu kadar menülerde kullanılmasını destekliyorum. Öyle bir şey koyduk mesela menüye.
Hı hı.
O benim yorumum yani fikir tamamen analı kızlı ama onu balıkla yapıyoruz.
Çok yaratıcı.
Sosu da balıklı bir sos oluyor. İçinde kum midyeleriyle. Benim mutfağımı yapıyoruz. Ekibimizle birlikte güzel yemekler çıkarmaya çalışıyoruz. Klasiğe yakın yemeklerimiz de var. Avustralya'daki Efendi'nin konseptini getiriyoruz. Yani servis de, yemekler de, ulaşılabilirliği de, fiyatları da, asla ve asla bir müşteri elitistliğine girmemesi de hepsi bizim Avustralya'dan öğrendiğimiz, bizim kendi restorancılığımızın izleri.
Hı hı.
Bu tarz bir, yani bizim bütün grubumuzda zaten restorancılık bu şekilde yapılır. Biz müşteri odaklı bir restoran grubuyuz. Asla dışarıdan yatırım almıyoruz. Yatırımcıyla çalışmıyoruz.
Hmm. Kararları kendiniz alabilmek için mi?
Kararları kendim alabilmek için. Çünkü benim kararım, benim tabii tabii benim kararım, benim tarzım.
Büyük özgürlük. Hı hı.
Türkiye'de çok olan plazadan restoran yöneticiliği benim hiç tarzım değil yani. O plazada profit and loss'larına bakmak, şeylere bakmak. Bu kar ediyor, bu etmiyor. Restoran öyle bir şey değildir. Restoran ruhunu kaybeder. Restoran içeriden yönetilir, restoran ekiple yönetilir. Bizim aldığımız tek ortaklıklar bizim ekibimizde 5 yıl çalışan arkadaşları ben ortak olarak alıyorum. Onlar yatırım yapmak isterlerse kendileri yapıyorlar. Çeşitli yerlerimize veya biz onların işletmelerine yatırım yapıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde dışarıdan yatırımcı almıyoruz. O yüzden de çok özgün ve çok bize ait, bir konseptimiz var.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Umarım restoranınız çok uzun ömürlü olur.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkürler.